Hiç düşündünüz mü? Asırlar geçti, krallar değişti. İmparatorluklar yıkıldı, diller unutuldu, şehirler haritadan silindi. Ama bir kitap var ki her harfi, her kelimesi ilk günkü gibi duruyor, ne bir eksik, ne bir fazla. Kim korudu onu? Kim yüzyıllar boyunca değiştirilmesine izin vermedi? Ne kaleler, ne ordular, ne de zincirlerle. Hayır. Bir sır var bu işin içinde. Göğe yükselen bir sözün yeryüzündeki muhafızları var. Onlar görünmez bir ordu gibi ne tahtları var, ne sarayları. Ama bir güçleri var, kalplerine yazılmış ilahi bir emanet. Ve bir gün anladık ki bu koruma bir vaatti. Hicr suresinde Allah Azze ve Celle, şüphesiz biz bu zikri indirdik ve elbette onu biz koruyacağız diye buyurdu. Peki Allah Azze ve Celle bu sözü nasıl tuttu? Sayfalardan değil, insanlardan. Kalplerden seçti onları, dudaklarına kelamını verdi. İşte o kullara bir isim verildi. Hafız. Bu kelime sadece bir ünvan değil, bir davet, bir lütuf, bir seçilme vesilesi. Rabbimiz milyarlarca insan içinden bazılarını seçti, onların gönlünü arındırdı, diline kendi kelamını emanet etti. Bu bir ezber değildir, bu bir teslimiyettir. Her harfi nur, her ayeti rahmet, her suresi bir hazine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an ehli Allah'ın seçkin kullarıdır. Düşünün, sıradan bir kul iken Rabbin seçkin kulları arasına dahil edilmek.
Ama bu kolay bir yol değil. Hafızlık, sabırla örülen, gayretle yoğrulan, gözyaşıyla sulanan bir yolculuktur. Çocuklar oyunlarını bırakır, gençler heveslerini bir kenara koyar, geceleri uyku yerine ayetlerle uyanır. Her tekrar bir duadır. Her ezberlenen sure, göklere yükselen bir bayraktır. Ve bir gün gelir. Hafız sadece Kur'an'ı okuyan değil, Kur'an'ın yaşayan hali olur. Onun bakışı değişir, kalbi değişir. Çünkü Kur'an artık sadece elinde değil, içinde yaşamaktadır. Hafızlar, onlar ümmetinkandilleri, geleceğin ışıklarıdır. Kıyamete dek bu kitabın korunma sırrı işte bu kalplerde saklıdır. Bir gün mahşer yerine toplanıldığında onlara oku ve yüksel denilecek. Okudukça adım adım cennetin basamaklarına tırmanacaklar. Ve o gün bir anne ve baba evlatlarının hafızlığı sayesinde dünya nimetlerinden daha değerli bir taçla ödüllendirilecek. Ey izleyen! Şu anda belki sen bir hafız değilsin. Ama bu seçilmiş kulları destekleyen, dua eden, önlerini açan bir insan olabilirsin. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'i koruyor. Ve unutma, Kur'an da onları koruyacak.